Bir gurbetçi olarak nereden geliyorsunuz abi demiştiniz?
Hollanda.
Hollanda'dan geliyorsunuz. Abi çoğu burada konuştuğumuz vatandaşlar diyor ki bir kriz varsa tüm dünyada var. Tüm Avrupa'da var diyor açıkçası. Yani buna ne diyorsunuz? Yani sizin yaşadığınız işte Hollanda'da da aynı kriz var mı ülkemizde yaşanan?
Şimdi her ülkenin kendisine göre krizi vardır. Her ülkenin krizini kendine göre ayarlamanız gerekiyor. Eğer ben Avrupa'da yaşıyorum veya Türkiye'de yaşıyorum diye ikisini birbirine denk getiremezsiniz ki terazi bile.
Evet, yani bu kadar var mı? Bu kadar bir fiyat artışı var mı Hollanda'da?
Şimdi Hollanda'da şöyle fiyat artışı var. Hollanda'da sent üzerine geçtiği zaman farkına varmıyorsun ama Türkiye'de %10, 20, 30 olduğu için otomatikman farkına varıyorsun.
Yani sent sent artıyor diyorsunuz.
Dünyanın nereye giderse git artış var. Biz bundan bir ay önce akaryakıta 2,5 euro ödüyorduk. Şimdi 2'ye düştü. Onu hesaplarsan hiç değişiklik yok.
Bir düşüş var diyorsunuz yani.
Şu anda biraz var.
Peki dışarıdan nasıl görünüyor abi Türkiye?
Şimdi dışarıda görün.
Batı bizi kıskanıyor mu?
Biz Türkiye, Türk toplumu 64 yılından beri dünyaya dağıldı. Eğer Batı bizi kıskansaydı Türk insanı dışarıya gitmezdi.
Bu kadar net diyorsunuz yani.
Ben ekmeği bulamayıp Avrupa'ya gitmişim. Şimdi de Avrupa beni kıskanıyordu. Eğer kıskanıyorsa çık devletine gel o zaman.
Evet, buraya da genellikle mülteciler geliyor, Suriyeli, Afganlar.
Orayı karıştırmayalım, onun konusu ayrı. Gene ben sana bir örnek vereyim. Şimdi şöyle bir şey var. Maddiyat durumu iyi olan dışarı çıkar, maddiyatı kötü olan Afrika ülkelerine gider.
Evet. Abi az çok dışarıdan siz daha iyi görüyorsunuzdur. Ne fark var iki ülke arasında? Yani sadece ekonomik değil. Sosyal yaşantı olabilir. Yani nasıl bir fark gözlemliyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey var.
Yaşayış bakımından.
Türkiye 3. dünya ülkeleri arasına girdiği için ve Avrupa'da her zaman Türkiye diyor ki ben Avrupa Birliği'ne gireceğim diyor, unutsun onu.
Evet, giremez diyorsunuz.
Giremez. Unutsun onu. Toplumu aldatmaktan başka bir şey yoktur. Türkiye hiçbir zaman Avrupa Birliği'ne giremez.
Hiçbir zaman diyorsunuz yani.
Hiçbir zaman giremez.
Neden abi? Niye?
Bazı kriterler vardır. Ona da her zaman ya politik ya maddi ya manevi şekilde dengeyi sağlayamadığı için.
Evet.
Şimdi bir de şöyle, eğer Türkiye'nin coğrafi bölümüne baktığınız zaman Türkiye belirli bir yerde duruyor. Ondan dolayı da Türkiye'yi nasıl diyeyim sana, eski Rusya gibi bir ne diyorlar, bariyer gibi kullanıyorlar.
O yüzden giremez diyorsunuz.
Hiçbir zaman giremez.
Hiçbir zaman giremez. Peki son
Ben girse benim için fark etmez ama
daha da iyi olur, fark etmez. İyi olur. Bizim için de iyi olur.
Türk insanı için zararlı olur.
Daha zararlı olur.
Zararlı olur.
Neden?
Belirli fiyatlar %100, %300 artar.
Bu rakamların üstüne daha da artar diyorsun.
Daha artar. Avrupa standartına getirmesi lazım gelir ve giderlerine. O zaman gelirin yükseldiği zaman giderin de yükselecek. Hiç farklı bir şey olmuyor. Aynı Bulgaristan'a bak, şeye bak, Yunanistan'a bak, İtalya'ya bak, İspanya'ya bak, Polonya'ya bak, bazı ülkelere bak.
Evet, zararı olur diyorsun.
Onlar da aynı sorunda.
Evet, devlet yönetimi bakımından bir karşılaştırma yapar mısınız?
Şimdi devlet bakımından şöyle bir de Türkiye'nin yönetimi Üstü kapalı böyle gitmesi gerekiyor. Ama iyiye gitmiyor.
Evet. Yani Hollanda'da durumlar nasıl? Yani bu süreç nasıl yönetiliyor?
Hollanda'da şöyle, biz demokrasi olarak yönetiliyoruz diyor. Orada da kendi tartışmayı biliyorlar. Tartışmayı bilemeyen bir ülkede hiçbir zaman yönetim istediği gibi tek başına bir şey yapamaz. Biz başta beşikte çocuğumuza konuşmasını, tartışmasını, dinlemesini öğretmemiz gerekiyor. Eğer onu öğretemez, başkasına, büyüğüne, küçüğüne, karşıdaki düşünceye saygı olmadıkça istersen küçük olsun, istersen büyük olsun, istersen şu sağ tarafta Milli Meclis binası olsun, hiçbir zaman düzelmez.
Evet. Önce bunlar öğretilecek diyorsunuz.
Önce bunu öğreteceksin ki karşıdaki insana selamını vereceksin, iyi bir şekilde dinleyeceksin ve onun görüşünü alıp dinledikten sonra 3 saniye sonraya cevabını verebilmen gerekiyor ki ne demek istediğini.
Anlayalım diyorsunuz.
Bak,
Hollanda'da durum nasıl peki? Bunlar oluyor mu Hollanda'da?
Hollanda'da da aynı %10 benim dediğim gibi olabilir. Gerisi normal.
Gerisi yine normal diyorsunuz.
Ya. İnsanoğlu.
Teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, hayırlısından.
Tamam, teşekkürler. Buyurun biz size devam edelim.
Kendi ülkemizde yabancı gibi yaşıyoruz.
Ne hocam?
Kendi ülkemizde yabancı gibi yaşıyoruz.
Neden? Niye öyle dediniz?
Yani piyasa çok alt üst. Her şeye zam geldi abi. Biraz önce de bahsettim ya, kırtasiye masrafları bizim belimizi büküyor. Asgari ücretliyiz. 5500'e geçinemiyoruz. Kiralar çok pahalı.
Evet.
Yani 25 liraya geçen sene aldığımız peynir şu anda 60 lira. Yani gıdaya
Evet. Hayat pahalılığı var biraz ülkemizde.
daha çok geldi bu zamlar.
Evet.
Gıdaya alt üst etti bu zamlar.
Düzelir mi peki sizce, ne düşünüyorsunuz? Düzelir mi ekonomi? Eskiye dönüş olur mu?
Abi hiçbir zaman yapılan zam geri alınmaz.
Evet.
Hiçbir zaman alınmaz.
Düzelmez diyorsun yani.
Alınmadı da.
Evet.
Alınmadı da.
Eyvallah.
Diyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Alım gücü yok.
Evet.
Her şey ateş pahası abicim. Markete girdiğin zaman bir peynirin kilosu olmuş 100 lira.
Evet. Ama abi vatandaş da diyor ki yani marketler tıklım tıklım, yollar tıklım tıklım, benzin pahalı diyorsunuz, arabalardan geçilmiyor.
Vallahi kardeşim marketler tıklım tıklım diyorsun da markete giren geri çıkıyor, eli boş çıkıyor, nasıl olacak? Boşa tıklım var, başka bir şey yok ki.
Evet. Alamıyor diyorsun yani vatandaş.
Abi 5,5 bin şu anda asgari ücret 5,5 lira abicim ya, ne yapabileceksin ki? Ben Keçiören'de oturuyorum. En kötü daire şu anda 2,5 2,5 lira. Daire kirası, kira.
Evet.
5,5 lira aldığını düşün, ne yapacaksın bununla?
Evet. Nasıl oluyor abi? Çarkta bir şekilde dönüyor ama yani vatandaş da.
Neyle dönüyor?
Yani vatandaş da işte nasıl dönüyor onu soruyorum ben de.
Ek iş yaparak mı dönüyor? Ek iş yaparak dönüyor, ne yapacak? Ek işle abi, başka ne yapacaksın ya?
Evet.
5,5 lira maaş alıyorsun ya. Başka ne yapabileceksin ki bununla?
Evet. Herkes mi bu şekilde abi yoksa?
Tabii canım, bir baksana Allah, şöyle bir etrafına bir bak ya.
Elinde dolu olan biri var mı? Boş geziyorlar anca.
Neye yoruyoruz abi? Neden böyle oldu peki sizce? Yoksa hep mi ekonomi kötüydü ülkemizde?
Yani ekonomi zaten kötü. Ekonomi mi sence?
Ya size soruyorum ben. Yani laf almaya çalışıyorum biraz sizden de.
Ekonomi kötü abicim. Daha ötesi var mı?
Yarın seçim olsa ne olur abi peki?
O belli abicim, ne olacağı belli.
Ne olur?
AK Parti alacak, başka ne olacak?
Yine AK Parti alır diyorsun yani.
Aynen öyle, AK Parti alacak.
Neden AK Parti madem o kadar ekonomik kriz var?
Ya millet dar görüşlü.
Hmm.
Hani fazla dar açıdan baktığı için bazı konulara ondan öyle yani.
Evet. Yine de alır diyorsun yani. Vatandaş ne kadar ekonomik sıkıntı çekse de.
Tabii alır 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 alır. Tabii ki tabii ki alır.
Siz abi sizin tercihiniz kim olur?
Vallahi benim görüşüm şu anda AK Parti'den yana değil. Yani onu diyorsanız.
Evet. AK Parti'ye verdiniz anladığım kadarıyla.
Daha önce verdim. Şimdi vermeyeceğim ama.
Evet. Son seçimde verdiniz mi yine AK Parti'ye?
Vermedim.
Son seçimde de vermediniz.
Vermedim.
Gidişatı oradan gördüm diyorsunuz yani.
Şu anda yani şu anda ben mesela başkanlık seçiminde ben Mansur Başkan'a verdiğim için de ben çok memnunum. Bir daha gelsin, bir daha veririm oyumu.
Evet. Altılı Masa'nın adayı sizce kim olmalı?
Bence Altılı Masa'nın adayı şu anca şey olmasa, Deva Partisi Başkanı lideri
Babacan.
Babacan olması lazım.
Evet. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Eyvallah, sağ olun.
Ablacığım vatandaşımızın nabzını yokluyoruz. Nasıl vatandaşımızın durumu bunu soruyoruz.
Pahalılığı mı diyorsun?
Evet, ekonomik durumlar, siyasi durumlar, şahsi durumlar.
Ekonomik hiç iyi değil. Hiç iyi değil çünkü şöyle bir şey alıp yiyemiyor oğlum. Gözümüz bakıp geçiyor. Zengin alıyor, fakir bakıyor. Durum böyle.
Evet.
Bu hafta aldığını, bir gün önce aldığını öbür gün alamıyorsun. Fiyatlı. Çok pahalı. Onun için ne yapacaksın öyle işte bilmiyorum.
Evet, bir hayat pahalılığı var diyorsunuz ha teyzeciğim.
Hayat pahalılığı var tabii. Hayat pahalılığı biter mi? Her gün yükseliyor.
Hı hı.
Bilmiyorum bu nasıl düzelir. Hükümet kendi bilir. Ne diyek oğlum.
Evet.
Hadi hayırlı günler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.